Evet, Peugeot üç yüz yedimizin üç tane arabasının A B S pompası değişecek. Değişme sebebi şu şekilde. Tabi öncesinde de arızaydı bu. bir volta kadar düşürüyordu. Aküye kısa devre yaptırıyordu. Tesisata baktık. Tesisat sağlam. Sıkıntı yok. Pozitifleri iyi, negatifleri iyi. Bunu çektiğimizde kısa devre ortadan kalkıyordu. Demek ki beynimiz bozuk dedik. Şimdi değiştirelim. Evet, ayrılmıyor. A B S beyninin bloğunun solenoidleri yapışmış. Ayrılmıyor. Artık oksitten çürümüş. Hiçbir şekilde ayrılmıyor. Bunu biraz sonra komple açacağız. Evet. Ayırdık. Heh, ayırdık ama şu şekilde. Zaten bunun bloğu da çöp. Kısa devre yapmış ve yanmış. Görüyorsunuz. Şimdi bu aküyü bitiriyordu. Bu A B S beyni Türkiye'de bulunmuyor. Buluyoruz. Biz bulduk. Şöyle baktığınızda zaten oksitlenmiş. Karşıya yapışmış. Yani bunu beyin olarak sadece değiştirmenin hiçbir anlamı yok. Çöp olmuş. Bloğu komple sökeceğiz ve değiştireceğiz. Rahat çalışmak için farı söktük. Şu şekilde ön arka fren bağlantılarını açıyoruz. Yerleri karışmaz. Korkmayın zaten. Zaten uzunlukları belli. Çok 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 acemi değilseniz karışmaz. Bunu çıkanları tabii şu balata spreyiyle temizleyeceğiz ki yani şey yapmasın. Zaten bu araba kazalı olduğundan üstelememişler. Üstün körü toplamışlar. Geldiği nokta bu. Yani şeyi bile bağlamamışlar. Freni bile bağlamamışlar. Şöyle alalım.
Aslında on bir cırcır da var. Ama şimdi buna başladığım için artık bunu devam edelim. Tak, takımı ekstra kirletmeyelim. Fren merkezinden gelen sıvı. Fren yağıdır bu. Akıyor. Şimdi bunun zor çıkmasının sebebi ayaklarına bağlamadıkları için. Şuna bakın. Resmen silindirler yapışmış. Şöyle de çıkartıp gidiş dönüşü de çıkartıp sonra bunu alacağız. Evet, çıkarttık. Adamın ustası gidiş dönüşü bile sıkmamış. Bu araba bana geldiğinde sahibi de uyarmadı. Ee, şeyle geldi. Fren tutmayarak geldi. Bitik halde. Blok. Şimdi bizimkine geçeceğiz. Şimdi tabii ki bu yurt dışı ürün ol-, olmasına rağmen biz yine de, e, takmadan önce temizliğine bakıyoruz. Herhangi bir yerinde bir sıkıntısı var mı yok mu? Detaylı bir şekilde inceliyorum. Görüyorsunuz pırıl pırıl. Hiçbir yerinde hiçbir sıkıntısı yok. Ana soket girişi pırıl pırıl. Geliyoruz buraya pompa kısmına. Pompa kısmı çok iyi korunmuş. Hiçbir şekilde su almamış. Hiçbir şekilde pas görmemiş. Şu dibindeki atıklar, onlar ayrı yağlar. Onlar temizlenecek zaten. Onların hiçbir önemi yok. Onları temizlemeden takmıyoruz. Temizleyerek takıyoruz ki e, su ya da herhangi bir şey almasın. Pompanın ana motor soketi yine öyle pırıl pırıl. Pompanın kendisine bakalım. Ana yolları pırıl pırıl. Pompamız pırıl pırıl. Yani bu kadar, şimdi bu iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç model Peugeot üç yüz yedinin bu kadar temiz pompası bulunmaz. Kulakları sabit. Kulakları var. Kulaklarını birazdan oturtacağız. on üçlük vidalarını sıkacağız. Bu pompa hareket etmeyecek. Bu pompa çok güzel bir şekilde çalışacak. Sahibi de bundan çok mutlu olacak. Türkiye'de normal şartlarda bu pompayı bulamıyorsunuz. Bu pompa, e, tamirli oluyor. Burası değil, şurası. yirmi kere tamir görmüş oluyor. Ya sağ işte ön teker hız sensörü bozuk oluyor. Ya sol ön teker sensörü bozuk oluyor. Yani tamamen tamirli, kötü. Pompayı satıyorlar. Şimdi bunun takımına geçelim. Takmaya.
Evet, pompamızı topladık. Ender bulunan, hatta bulunmayan <clears throat> sıfır iki yüz yetmiş üç sıfır sıfır dört üç yüz elli üç yani iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç Peugeot üç yüz yedi A B S pompası. Temiz, güzel, mükemmel. Biraz sonra şu şekilde montajını yapacağız. Güzelce asacağız, vidalayacağız. Artık ya zaten bu arabanın kaza yapmasının sebebi usta hatası. Pompayı yapamadıkları için fren tutmuyor ve araba kaza yapıyor. Şu şekilde. Hadi montajlayalım. Evet, ilk aşama A B S beynini sağlamlaştırdık. Oradan bir vida, buradan bir vida. Şu an çok iyi durumda. Şimdi montajına geçiyoruz. Evet, operasyona kaldığımız yerden devam ederken son bir rakorumuz kalmışken yağmur <laughs> başladı. Küçük bir mola veriyoruz. Ama çok güzel oldu.